Eyvah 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 olur. Eyvah eyvah, ses club'da ses club'da şarkı açtılar. Ses club, ses club diye. Tövbe estağfurullah. Tam da dedim müzik giri kanalı kapatmalıyım. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Neyse, diğeri de Diğeri de bence şarkıyla alakalı olacak. Bakmakla alakalı. Böyle oldu. Şarkılıkta kulağım çınlamıştım. Lassen, lassen, lassen diye şarkı söylüyor. From good, from good falan. Diğeri de bence çıkalım olacak. Ya bu ne lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Şarkı grubuna bak. Neyse. Diğeri de ay çok kötü, beynim acıdı. İnşallah belamı vermez. Bunu girip araştırmayacağım. <laughs> Ne demek olduğunu. Diğeri Diğeri saçma olacak. Haklıyım bence. Evet dedi. Saçma.
Mac'in ikonik ve
Evet. <laughs> Unutması zor gün. Dur buna bakacağım. Tamam, şimdi bakayım nasılmış. Kalın zengin, bunu anladık. Neyse. Diğeri de Yücelikle alakalı bir şey olacak. Bir şeyden korkma. Karanlıktan korkma için.
Yok artık.
Ay ne oluyor lan?
Emin
Bismillah. Cry Baby mi? Bakacağım dur. Manny Martinez'in Cry Baby performansı. Yani bence büyülü bir şey olacak demişim. En son birisine biri bakmıyor diyordum. Videoma falan bakmıyor falan diyordum. Şimdi düşünüyorum da bakmamaları olmalı değilmiş. Tane ses de duymam lazım değilmiş. En çok onlar kendine bakıyorlar. Ve başka kişileri alıyorlar. Ve kız da çok kötü söylüyor burada. Değeri bence oha pislik cık oha dur ses duydum şık diye cık diye sık diye bir ses duydum.
Arkadaşlar
Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim.
paralel evrenler gerçek. Şimdi tesadüfe bakın. Bizim babamız yıllar önce vefat etti. Ablamın adı Dilara. Sorduk. Babamızın isim soy isminde aynı bir adam çıktı. Kızı Dilara Akman geçen ay evlen nişanlanmış. Ablam da geçen ay nişanlandı ve asıl işin tuhaf kısmına geliyorsunuz şimdi. Ablam geçen ay nişanlandı ve geçen ay rüyasında nişanlanmadan babasına babama şey sormuş. Baba nişanıma gelir misin? Babam da demiş ki hayır, buradaki kızımın da nişanı var, gelemem. Bu rüyayı bize anlattı. ChatGPT'ye sorduk, girdik, Dilara Akman diye biri gerçekten nişanlanmış geçen ay. Ablamla yakın tarihlerde Sercan diye biriyle nişanlanmış ve ablamın nişanlandığı çocuğun adı da Sercan.
Aynen.
Adamın adı Fethi Akman. Kızın adı Dilara Akman. Evlendi, nişanlandığı kişi Sercan. Ablam Dilara Akman, babam Fethi Akman ve çocuğun adı Sercan.
Cry baby, cry baby, like let us things apart. Cry baby, cry baby, like this is all about. Ama bana bir cin geldi. Şık diye ses duydum, böyle üflemiş gibi oldu anasını satayım. <laughs> Nur Kuş'ta bir isim yok ama. Nur Kuş'ta birisini bulamıyorsun melekler. Ne oldu? Yani çıkmaza mı geldiniz? Ha ha ha. Ancak benim sesimle aynı şeyler yapabilirler.
Benim annem de tarımda çalışıyor.
Bunu benim ablam da yaşamış burada. Ama anlatamayacağım, devlet meselesi cidden. <laughs> Devlet meselesine soktum ben bütün her şeyi. Ay kanal sesim çok güzelmiş burada. Annem keşfettim. Şak, Shakira. Yok şimdi yapamıyorum. Neyse. Diğeri bakayım ne olacak. Ay bakalım yeniden gelecek mi ses? Ay bismillahirrahmanirrahim. Kalbim var şu an normal mi? Şu an bir şey yok burada. O ses neydi öyle paralel evren teorisi derken ya? Vallahi değişik. Ya ben işmezdim böyle porno hikayeler yaşayayım falan. Çoğunlukla hep korun korunmuştum. Neyse bu kadar yeter. Böyle ama ses böyle kulağım içinden hava sızıyormuş gibiydi. Ama böyle dokunmadı da böyle. Şu an mesela kemik sesi geliyordu ama oradan böyle şık diye ses çıktı. Tamam, derin ne olduğunu anladım. Böyle kötü bir şey, tamam mı? Kötü bir şey olacak. Fantezi dünyası ama hayalle birlikte kemiğin acıması gibi mesela. Bunu cine bildir bildiriyor mesela. Ne diyor lan bu? Tam acımak dedim. Fruit dedi lan bu. Ah, ne oluyor? Oh my god, what's happening? Neyse bir bok anladım ben bundan. Ben gidiyorum. Görüşürüz bütün herkese.
Bence de korkunç bir şey olacak. Ay korkuyorum.
That's my sister.
That's my sister, she's not bitch, but damn. Bye. Ay ezan okunuyordu. Ben ne yaptım? Ay diğerine korkunçluk geldi. Ne oluyor? Burada size bir anı anlatayım. Arkadaşım bir korkunçluk geldi demişti. Sonra bir ses yanında bir ses duymuş. Ama böyle tüylü falan ürpermiş. Ondan sonrasında ses kadın sesiymiş galiba. Yok kadın bir sesmiş galiba. Bilmediği bir sesmiş. Böyle herkesin küfür ediyordu. Sonrasında ürpermiş falan. Bunu da bize anlattı. Daha demin yaşam ya da e, diğer geçen yıl yaşamıştı. Onu ben de yaşamıştım ama arkadan yaşamıştım. Sonra bir şey gelmişti böyle. Çok hoştu. Gıcık olduğu kişi de böyle söylüyor. Neyse diğeri e, çok kötü bir küfür söyleyeceğim. Dıt kanıyor. Dıt yahnisi. Manyak insanları. Manyak insanlar ve doğal insan yok. Manyak yukarıdaki insanlar ve çarptı, çarptan bana. Anladın mı? Bütün, bütün sihirli her şeyin amına.
Eskiden
Akinator da Firavun falan diyordu bana, mumyalanmış falan diyordu. Şimdi bakınca hiç şaşırmadım. Neyse.
bu Mısır tanrıları gerçekten buradaymış. Hani onlar tanrılar diyor, tamam. E bunlar Anunnaki sülalesi. Yani baktığınız zaman işte Ptah Enki'ye denk geliyor. Ra dediğin Marduk'a denk geliyor. Osiris, Isis, Set, bütün dünyada bunların örnekleri var. Ve bu iş çok önemli. Bu boyut kapısı Zülkarneyn setiyle kapanana kadar bunlar bu dünyadalar zaten. Neden? Çünkü insan yokken zaten dünyadaydı bu sülale. Eskiden bu Mısır
Anladınız mı? <laughs> Diğeri ay şarjım çok az. Neyse Anunnakiler eski tanrı çantasıymış. Hepsini büyülü sanmışlar filan. Ben böyle anladım. Allah Kur'an çarpmasın ama böyle anladım. Diğeri bence bu kadar yeter ya. Zaten bana aklıma bir şey başka gelmiyor. Bence diğeri korkunç bir şey olacak.
Bilmiyorum evet, anlat bana sonra diyordu ki erkek falan bilmiyorum falan dedi. Sonra dedi ki zaten beni bütün herkes kaybetti dedi. Diğeri çıkar olacak. Yok lan nefesimmiş ha ha ha. Neyse. Diğeri bence neyselik bir şey olacak. Hiç bir ufacık böyle bir dokunuşluk geldi. Bana ne yapayım diye.
Hadi durma.
Bu ne lan? Bakacağım bunun hesabına. Ha ha ha.